Evet, selamlar. Volta VB7 cihazımızda kısa bir sürüş videosu çekeceğim. Ben de ufak tefek çalışma prensibinden, işte ekranından biraz bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Yavaş yavaş yola çıkalım. Şimdi yola başlamadan önce şu şekil bir panelimiz var. Netlerse tabii. Işıktan pek gözükmüyor. Cihaz kendiliğinden fabrika çıkışlı olarak 5 kademe destek seviyesine geliyor. Onun ayarları ile ilgili ayrı bir video çekerim. Ben 9 kademe ile 3 kademe arasında da değiştirebiliyorsunuz. Tamamen kullanım zevkinize bağlı. Şimdi ister pedal çevirdiğimiz zaman yola çıkabiliriz. Direkt motorun çalışmasını sağlayabiliriz. Ya da şu şekilde panelin üzerinde bir düğmemiz var menü tuşlarından. Bu açma kapama düğmesi. Bu da diğer kademeleri ayarladığımız düğmeler. Şuraya yaklaşık bir 3 saniye basılı tuttuğumuz vakit hiçbir şekilde pedal çevirmesek bile kendisi gördüğünüz gibi yola çıkıyor. Ufak bir yürüme modu var. Yani hiçbir şekilde pedal çevirmiyorum. Kendisi gidiyor. Şu şekil yaklaşık 5 kilometre. Ortalama saatte 5 kilometre bir hız görüyor bu moddayken. Yani onun dışında daha hızlı gitmesini istiyorsak pedalları yüklenmemiz lazım. Şimdi böyle ufaktan birinci seviyeden pedal çevirmeye başlayacağım ve aynı zamanda kaç kilometre hıza kadar çıktığını göreceğiz her bir seviyede. Şimdi başlıyorum pedal çevirmeye. Motordan ufak bir ses gelmeye başlıyor zaten. Şu an ikinci vitesteyim. Dişli. Bilgisayarda da birinci destek seviyesindeyim. Bu da yaklaşık yani şu an 8 kilometre falan yapıyor. Şu an şimdi ikinci seviyeye çıkartacağım. İkinci seviyeye çıkardım. Diğer viteste herhangi bir oynama yapmıyorum. Tamamen motor kendi gücüyle şu an ilerliyor. Ben sadece motorun çalışması için pedal çeviriyorum. Ya, şu anda yaklaşık 12 kilometre hızı görüyor. Şu şekil. Yine aynı şekilde. Şimdi üçüncü seviyeye çıkartacağım. Motordaki ses giderek artmaya başlıyor. 15. Ortalama 15 kilometre. Bu da cihaz için aynı zamanda hani şeyinden kendi sitesine gösterdiği yaklaşık o 80 ila 100 kilometre menzil alabilmek için genelde şu üçüncü kademede kullanmanız gerekiyor.
Bu kademedeyken yani bayırlara da rahatça çıkabilirsiniz. Aynı zamanda yani 80 kilometre kadar da menzil çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi ben 4. kademeye çıkartıyorum. 19. Ortalama bu seviyede 20 kilometreyi falan görüyor zaten. Ama şu an ufak bir bayır gibi bir yolda olduğumdan dolayı ondan ve vitesin de arkada dişli de ikinci viteste olduğundan dolayı çok fazla ben güç harcamıyorum. Motor kendi gücüyle bu hızı görebiliyor. Şu an biraz daha bayır aşağı olacak. Evet, 20 kilometreyi gördük şu an. Şimdi birazdan 5. seviyeyi de çıkartacağım. 21. Evet, şu an 4. kademede ortalama 20 kilometreye kadar çıkabiliyor. Şimdi en üst seviyeye çıkartıyorum. 5. kademeye. Tabii şu an bayır çıktığından dolayı hemen hızlanmayabilir. Düzlükte daha iyi göreceksiniz şimdi. Evet, yavaş yavaş cihaz bayağı bir hızlanmaya başladı. 23, 24, 25, 26, 26 kilometre. Normalde bu cihaz yani 26 kilometre kilitli olarak geliyor ama bilgisayarın arayüzünden küçük bir oynama yapıp 41 kilometreye kadar çıkartabiliyorsunuz hızı. Ben de hız limitini kaldırdım. Yani şu an pedallara fazla yüklenmediğimden dolayı yani motor kendi gücü de bir 27 ile 30 kilometre civarına kadar çıkabiliyor. Bir dakika, şimdi elimi değiştirmem lazım. Öteki fren çalışmadığı için aldım telefonu. Gördüğünüz gibi şu anda bayır aşağı hiç pedal çevirmeden gidiyorum. 29. Ben düz yolda hani arka dişiyle 4. vitesteyken falan çok rahat yani 30 kilometre hızı görebiliyorum. Diğer cihazlarda bu 20 inç lastiği olan fat bike tipi cihazlarda yani bu hız limitini kaldırdığınız zaman 250 watt motorda 35 kilometreye kadar çıkabiliyor ama bu bisikletin jant çapı geniş olduğundan dolayı o kadar ciddi manada hızlanmıyor ama gücü gayet iyi yerinde. Her bayırı yani çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz bununla. Yani tırmanamayacağı bayır yok gibi bir şey. Ufak bir pedal desteğiyle bile şu an benim burada yaşadığım yer çok ciddi manada bayırları fazla olan bir yer. Ona rağmen şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şu an seviyeyi düşüreceğim.
Daha sakin bir şekilde gitmek için hızlı gidince anlatmak zor oluyor. Yani ben bununla işe de gidip geliyorum. Geziler de yapıyorum kendimce. Şu ana kadar yani çıkamadığı bir bayır olmadı yani. Her bayırı çok rahat bir şekilde çıkıyor. Hani şöyle söyleyeyim, yani birinci kademede bile çok dik bir bayırı çıkabiliyorum ama yavaş çıkıyorum. Yani eğer beşinci kademeye alırsanız ve vitesi de, arka vitesi de böyle 3-4 civarına çıkartırsanız çok rahat bir şekilde yani 20 km hızla bile en dik bayırı bile tırmanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şu an ben ikinci kademeye aldım. 11 km ortalama hızım var. Yani şu bayırı çok rahat çıkabiliyorum yani. Gördüğünüz gibi. Yani elektrikli bisikletlerin çalışma mantığını bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Pedalda bulunan sensör pedalın dönüş hareketini algılıyor. Bu sensör beyine mesaj gönderip beyinde elektrik motorunu devreye sokmasını sağlıyor. Hani arkadan biri kuvvetli bir şekilde itiyormuşçasına bir his veriyor size. Hani bayırda çıksanız, düz yolda da gitseniz, en ağır viteste bile olsanız sanki birinci viteste dümdüz bir yolda sakince bisikletinizi sürüyormuş gibi 30 km hızla çok düşük efor sarf edip gidebiliyorsunuz. Yani bu gayet de keyifli ve eğlenceli oluyor. Hani şu an piyasada satılan çok fazla elektrikli bisiklet var. Yani çok geniş bir ürün çeşitliliği var. RKS'nin en çok ürünleri genelde tercih ediliyor. İşte Volta da onların arasından falan sıyrılmaya çalışıp güzel modeller ortaya çıkarmaya çalışıyor. Yani benim elektrikli bisikletle ilk tanışmam bu modelde oldu. Yani bu modeli almadan evvel elektrikli bisikletler hakkında hiçbir bilgi sahibi değildim yani bilmiyordum. İlk defa bir A101 markette Volta'nın VB2'sini gördüm. O diğer markası var, Apek diye, onun VB2 modeli. Fatbike'ti o. O çok etkilemişti beni birkaç ay evvel. Ondan sonra bir elektrikli bisiklet alma fikri doğdu içime. Ben de araştırmalar sonucu daha uzun menzilli olduğu için böyle bir şey tercih ettim. Bu ürün yani kargo ve teslimat için yapıldığı söyleniyor. Yani bilmiyorum bu ürünü o tarz bir şey için kullanan var mıdır Türkiye'de? Ama dediğim gibi yani gezi için de çok uygun bir bisiklet. Ama genel tercih düz yollar olmalı bence yani bu bisikletin çalışacağı en iyi yer düz yollar. Bu bisikleti yani böyle çok aşırı derecede bozuk, çukurluk, arazi bir şey yerde kullanmanızı tavsiye etmem.
Benim gördüğüm kadarıyla bu Volta ekibi bisikletleri fabrika çıkışlı olarak akort ayarını yapmıyor jantların anladığım kadarıyla. Çünkü internet üzerinde bu sorunu yaşayan çok insan gördüm. Şikayet vara girerseniz mutlaka görürsünüz. Eğer bu üründen bir, yani bu markadan herhangi bir ürünü almak istiyorsanız alacağınız ürün zaten genelde hep telli jant oluyor. Şu ana kadar çelik jantlı bir Volta ürünü görmedim bisiklet tarafında. Mutlaka jantların akordunu kontrol edin. Akort ayarı bozuksa belli bir süre sonra denge kayıplarına ve tel kırılmaları ve jantın tamamen kullanılmaz hale gelmesine kadar gidebiliyor. Ben ilk aldığımda hani hayatımda çok bisiklet kullandım ama hiç akort ayarı yapılmamış bir bisikletle karşılaşmadığımdan dolayı bunda da böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. O şekilde kullandım. Bir süre sonra arka jantın bir teli kırıldı, iki teli kırıldı. Öyle öyle denge bozulmaya başladı. Yani giderken konforunuzu çok ciddi manada etkiliyor akort ayarının bozuk olması. Titreşimlere, sallanmalara sebep oluyor. Bir dakika motosiklet geçsin. Bu ayarlardaki bozukluklar da sizin hem sürüş keyfinizi bozuyor hem aynı zamanda bisikletinizin sıkıntıya girmesine, arıza vermesine sebep oluyor. Ben arka jantımın bozulduğuna şahit oldum maalesef bir sefer. Teller kırıldıktan sonra denge ufak ufak ağırlık merkezi bozulmaya başlıyor jantın ve diğer tellerin üzerine fazla yük biniyor ve teker teker kırılmaya başlıyor. Benim arka jantım bir sefer öyle kullanılmaz hale geldi. Ben de ne yaptım? İnternette bir elektrikli bisiklet parçası satan bir firma buldum. Ondan daha bu cihazın kendi jant tellerinden daha kalın teller sipariş ettim. 3,5 milimetrelik, 3,5 milimetre çapındaki tellerden. Bir bisiklet akordu yapan bisikletçi bir abimize bunları dizdirdim, akordunu yaptırdım. Hani arka jantın çok daha sağlam olduğunu düşünüyorum artık. Yani diğer eski tellerinden daha kalın teller dizildi. Daha bir iyi oldu gibi geliyor bana şu an. Şu anlık çok şükür bir sıkıntısı yok. Yani bu videoda kısaca şöyle hem bir kısa bir bisiklet turu yapmayı hem de ufak tefek yorumlarımı, yaşadığım şeyleri anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda bu tarz böyle dik, bozuk yollarda da test etmeyi düşünüyorum. Nasıl bir performans veriyor diye. Ekran ayarlarını falan gösteren videolar çekmeyi düşünüyorum. Ekran ayarlarından çünkü işte jant inçi de olsun, sonra kilometre hız sınırı ayarlaması olsun, farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Yani onlardan da bahsetmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda yakın zamanda şey gelecek. Sipariş ettiğim gaz kolu da gelecek. Yani cihazı bir nevi bir motosiklet gibi kullanılabilir hale geleceğiz. Onu da montajını yapıp videosunu çekmeyi düşünüyorum.
Şimdilik benden bu kadar diyeyim. Şöyle güzel bir manzarayla size iyi günler diyorum. Sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın.